Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula'nın ilk bölümüyle karşınızdayım bile diyebilirim. Ee, uzun bir zaman geçti. Yani en son Zula videosu çekeli iki sene oldu. Ve ee, tekrar döndüm Zula'ya. Hani bir hafta önce tekrar döndüm. Biraz oynadım. Ve hani rekabette usta seviyesine kadar yükseldim bir hafta içerisinde. Ve dedim ki hani e, yarın sıfırlanacak her şey. Yarın tekrar bir video da aç, e, yapabilirim duruma göre bu tarz. E, baktım ki böyle şeyler olduğu için hani bir anda bir hafta bu kadar iyi yükseldiğim için dedim ki hani ben bunun rekabet videolarını çekerim. E, ondan öncesinde ilk olarak hani kasa açılım, kutu açılımları falan yapacağız. Deste açılımları. Önce silahlarımı göstereceğim. M dört A bir çok fazla kullanmıyorum ama hani M dört A birim de fena değildir açıkçası. M üç idare eder. M dört yüz altmış sekizim çok iyidir desen olarak. Ben e, genelde ön eklentilerde bir kuantum gelince diğer kuantum direkt iade ediyorum. Nasıl olsa aynı şey. Başka bir şey gelme şansı olduğundan dolayı. Mekon, Sukut, bunları geç. Bor on iki, evet Bor on iki'me bakabiliriz. Mekatronik desen, Sultan, Altın. Bunu mesela iade etmeyi unutmuşum ya da beş tane iadelik şey. Çıkartmayla aksesuar da hoşuma gitmiyor. Onları da hep atıyorum. Kar doksan sekiz benim silahım. Genelde böyle kullanıyorum. Bunun üzerinde hani birçok desen kullanabiliyorum. Bu silahıma altın kuantum gelmesini bekliyorum. on beş on altı tane bir şey e, kuantum açacağız. Colt bin dokuz yüz on bir idare eder. Glock on sekiz önemli bir silah, yardımcı silah. Bunu böyle dizdim. Hani güzel desenleri var. Galatasaray olsun, Samuray, Mekatronik, Zehir. Ben genelde Mekatronik kullanıyorum, hoş duruyor ama geceyle bu biraz uyumlu durur diye dehşet koymuştum. Sıkıldım çünkü değiştiriyorum. Dikiş tutmaz kullanıyorum. Artı altı yaptım. Kelebeğin falan iyi. A kırk yedi Battle Royale silah olduğu için Battle Royale'de artı dört basmıştım. Yine fena değil bir silah. L on bir bunda artı beş yaptım. Genelde e, Battle Royale'de karşıma çıktığı için. Daha öncesinden tabii ki de. E, video çekmediğim zamanlarda. Mehmetçik Pro da aynı şekilde artı dört artı beş yaptım. O yüzden bunlar ilk başta geliyor. Luger bok gibi Luger, H K G üç bunları geçelim. A W P'mize bakalım. Cehennem bilmem ne. Mekatronik, dijital. Mekatronik koyalım. Üst eklenti korsan çok hoş durmuyor benim. Ben bunu hoşuma gitmiyor. Hani korsan bir Kar doksan sekizde hoş duruyor. Ben genelde bunu Viper kullanıyorum bunlarda. Mekatronik. A W P'ye güzel bir kuantum gelirse hoşuma gider. Glock on yedi geç. Scar'ı geç. Mehmetçik bu aralar e, yeni çıkmış bir silah.
Yine fena değil. Yani yeni çıkmıştı demeyeyim de buff gelmiş yani yüz, e, mesela yirmi mermiliydi, otuz mermiye falan çıkarmışlar. Güzel yapmışlar. X C R'imizde bir kuantum varmış. Yine fena değil. Kullanılabilir bir silah. Bu da fena değilmiş. Bunda güzel bir susturucu falan yok. Sikte bir şey yok. A K yetmiş dört çok en eski zamanlarda kullanıyordum ben. Seviyordum eskiden. Terminator. Şunu koysak. Böyle bir şeyler. G otuz altıyı eskiden çok seviyordum. Ama yükseltmediğiniz sürece bir boka yaramaz bir silah. Katar. Katar eskiden ee, A K S'de geliyordu. A K S'de güzel şeyler çıkartmıştım ben. Ee, çok şey güzel şeyler demişim yani çok uzun süreli çıkartmıştım. Yani yüz gün falan vardı bende, kullanıyordum. üç günlük geliyordu. Değiştiler tabii. kırk K'ya de amına koyayım <laughs> kuantum silahtan daha büyük. Ee, Desert, Desert'ta mekatronik desen çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ya da hani gümüş desen, altın desen. Bu silaha yakışan desenler bence bu hani direkt. Zaten bunda farklı eklenti falan da kullanmak istemem açıkçası. Vendetta susturucu kullanılabilirse bunlar varmış. Desen olarak da burada Truva falan. M dördü geçelim. Nova'ya M beş, Remington bunları geçelim. Dragunov'da bir susturucu. M yirmilere Terminator gelmiş. Bu da idare eder bir şey olmuş. Magnum'u siktir et. Tar yirmi biri siktir et. Evet, D S R bir. D S R'ye ne koymak isterdim? Köpek balığı olabilir. Üst eklenti Truva. Susturucu Quantum var zaten. Terminator'a bakmam bile. A U G, A U G'um da güzeldir. Ee, A U G'da ne koyabilirim? A U G'da Truva. Yıldırım Cehennem gelmiş. Yıldırım koyayım. Yıldırım pek hoş durmadı. Cehennem. Şöyle çukur koysak güzel oldu. Muşta'yı siktir et. Scoot Şahin'i siktir et. L V R C'yi sevenler için L V R C de fena değil. Ön eklenti gelmesini istiyorum buna. Şu anda hani bir, bir yandan da hatırlıyorum hani hangi silahlarıma gelmesini istiyorum diye. Bu M P idare eder. Chris Factory siktir et. M P yediyi eskiden çok kullanırdım dediğim gibi. Yana yana bir gün bir gün yüz gün gelmişti bana. Zigana'da iki susturucum varmış. Çeytak. Çeytak da çok kullanan insan var. Hmm, grafiti kullanırdım. Yıldırım dürbün gelmiş. Şunu kullanırdım ama ben. Bu, bu susturucuyu ben çok seviyorum. Yalnız hoş, hoş durdu ha. Üst eklenti, grafiti üst eklenti olsaymış. Evet, tam otururmuş ama grafitimiz yokmuş. U T S güzel pompalı. M bir Garanti Osmanlı Vendetta gelmiş. Bunun ön eklentisi var mı güzel? Fatih. Fatih de güzel silahtır. Vendetta'sı var. Khyber X susturucu. Tommy Gun. M P T yetmiş altı.
Şöyle de koyabiliriz aslında. Süngü bir boka yaramıyor açıkçası. Öyle hı hı ses çıkarıyor. Başka bir işe yaramıyor. M doksan üç R güzel bir susturucu gelirse hoşuma gider. M P X. M P X'in ön eklentisi bile yok. Desenler güzel. Ama ön eklenti yok. P doksan, P doksan. P doksanda e, ara sıra geldiğinde şu şekilde kullanıyordum. Evet. Hafif makinalı da hani güzel bir silahtır. Evet, başa geçtik. Şimdi ee, kasa, deste, kasalar var. Öncelikle kasaları açacağım. üç günlük Huntsman çöp. üç günlük A U G güzel. üç günlük Desert. E, materyaller, desteler. Heh. En kötüsünden başlayalım. Famas. Çöp. Siyah. Kaybar. Kaybar'da iki tane kuantum gördüm. Gerek yok. Ki çöp. M dokuz yüz iki. Vendetta'lardan yandık. Bunlar full efsane geliyor. Yeni gelmiş bu sistem. Osman desen hoş geldi de e, güzel geldi ama Colt bin dokuz yüz on bir kullanmam yani. Aa, işime yarayan şeyler yok. Şimdi önce şunu bir bitirelim. Luger. Tabanca siktir et. Destansı. M dört yüz altmış sekiz gümüş iade etmiştim, yine geldi. Bir Kar doksan sekiz e, altın istiyorum. Kar doksan sekiz çok kullanıyorum çünkü. U M P. Hadi oğlum. M P beş. Sunucu değiştirelim. Çok genelde yapılıyor ama bir boka yaradığını düşünmüyorum ama yine de yapalım. Ee, desteler. Şimdi yine M P beş gelebilir yani. Auga geldi. <laughs> İşe yarıyormuş şu an. Chris Vector geç. Sik geldi. Hadi ya bir A W P gelse bari, hani yine Kar doksan sekizinde bir kuantum var ama A W P'ye gelsin bari. Bizon. Lanet olsun ya. Çeytak. Bende var zaten. F N F al. Geç. Glock on sekizin siyah gelmesi neydi? Ha, Kua'ydı. Çift kullanabilirim belki. Bora on iki. Ver bir avuk, şey avuk demişim bak. Avuk gelecek şimdi. Bir A W P'ye ver ya.
Nerede boktan silahlar onlara veriyor ya. Son. Bunlar da farklı bir yere gidelim. Madem öyle bir şey varmış. Hadi oğlum. Hadi oğlum Kar doksan sekiz. Galil. Yapma be. Çok çöp şeyler geldi. İade etsek güzel şeyler gelir mi? Pek inancım yok ama. Aynı şeyleri iade edebiliriz ya. Ön eklenti şuradan. Destans seçelim. Zaten birini seçsek yine oluyordu da. Neyse. Mesela buradan bakalım. M dört yüz altmış sekizde Osmanlı var. Osmanlı varken gümüş siktir et, gerek yok. Ee, başka şu D S R'yi atalım. Gereksiz. Kar doksan sekiz, Glock, U M P, Bizon. Oga altın geldi aslında. Gümüşü atabil-, siyah atabilirim. Ama ikisi de dursun ya. O güzel silah. Boron iki bir altın var. Bir cehennem var. Cehennemi atarım ya. Altın daha hoş, hoşuma gidiyor. H K G üç, P P Bizon. Bizon sanki aşağıda da vardı. Evet. Atalım onu. Kırıkkale, F N F A L. F N F Al'a da iki tane geldi. Altın mı? Diğeri neydi F N F Al'ın? Raptor. Raptor'u geç. U M P kırk beşi lazer geldi. Çok güzel. Başka ne yapabiliriz? Buradan Tommy Gun. M P beş var burada. Buradaki M P beşi alabiliriz. Tar yirmi bir, Magnum. U M P, Glock, Tek dokuz, F N F A, Vor on iki, A kırk yedi, Tar yirmi bir, Chris. Tar yirmi bir fazladan var sanki. Evet. Şeyta atabiliriz. Şeyta iki tane var. Şurada da. Katar. L on bir. Magnum. Heh, Magnum iki tane var sanki. Magnum şurada var, evet. Siyah atalım. G otuz altı Galil. Hani burada gözüme çarpan yok şu an. Hani tak, yanlışlıkla olmayan bir tanesini de atmak istemiyorum. Yine de dursun diye. Hani Zigana'yı kullanacağımdan, M yirmi biri kullanacağımdan değil de. Gün gelir işin şeyinde oynarız. Hani bir günlük gelir bize, işin dalgasını oynarız falan. Kullanabiliriz diye. Hmm. Aksesuar çıkartma yok. Aksesuar yok. Alt eklenti. Şunu atalım. Ön eklenti geç. Üst eklenti. Üst eklenti atmam. Colt mu atsam ya? Colt kullanırım yine. F N falan çok kullanmam.
Transform yeşil geldi. M altı L V R C'ye. Ee, Transform yeşil benim hoşuma giden bir şey. Hani bu gelip de benim şeyime gelseydi, e, ne denir? Kar doksan sekizime gelseydi çok hoşuma giderdi açıkçası. Hani L V R C el verici diyorlar. L V R C diyen var. Leverage diyebiliyoruz. Ben leverage dedi diyorum genelde. Hoş ya. Hoş duruyor yani. Zaten markette şey var bu aralar. Şu ikisi var, almayı düşünüyorum. Duruma bağlı. Ee, belki alabilirim. Güzel bir teklif gelirse. Hani bu teklifleri biliyorsunuz zaten. Bu tekliflerde iki tane daha teklif açacağım zaten, göreceksiniz videosunu. Ee, buradaki asıl anlatmam asıl olarak şeydi zaten. Hani üç beş böyle öylesine bir açalım. Yani çok benim için önemli değildi zaten. Şunu da bir dizelim hazır varken. Truva, altın. Altın varken şu yıldırımı koysak. Altın direkt. Galatasaray'ı koymak istedim. Hı, hoşuma gitti böyle. Deagle, Deagle çok oynarım. Deagle şeylerin çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ee, tabanca Nemrut yapıyorum falan. Belki onu da bir ara videosunu çekerim. Güzel headler atabiliyorum. Ee, yarın dediğim gibi bu sezon sonuna geliyoruz ve sezon sonunda rekabette işte şu an usta gözüküyorum gördüğünüz üzere. yüzde on üç ustayım. Hani bir haftada falan geldim. Ee, hedefim ya gümüşe düşeceğiz yarın. Hedefim bir ay içinde işte gümüşten şeye de, e, efsaneviye rank atlama olacak. Hani bunlarla ilgili detaylar veririm olmalı. Bir vlog atacağım. Ee, vlogda da görürsünüz bunları zaten. Bu videonun burada sonuna gelin. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.